Fenerbahçe taraftarı bu transfer müjdesiyle stada akın edecek. Ali Koç 60 milyon euroluk dünya starını getiriyor. Hayırlı olsun. Fenerbahçe taraftarı bu transfer müjdesiyle stada akın edecek. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar devam ediyor. Birçok yıldızı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler özellikle orta saha için büyük bir uğraş veriyor. Gelen son dakika transfer haberi ise taraftarları heyecana boğdu. Fotospor'da yer alan habere göre, Fenerbahçeli yöneticiler Antalya'da tatil yapan N'Golo Kante ile iki kez görüşme yaptı. Euro 2024'te Fransa forması giyen N'Golo Kante bir haftadır Antalya'da tatildeydi. Fenerbahçeli yöneticilerle iki kez görüştü. Ali Koç 60 milyon euroluk dünya starını getiriyor. Hayırlı olsun. Fransa milli takımı ile 2024 Avrupa Şampiyonası'na katılmasının ardından yönetim tarafından izin verilen Kante, ev sahipliği yapılan kampın ilk etabında teknik heyetin oyuncunun dinlenmesini ve orada bulunmamasını tercih etti. Geçtiğimiz sezon Suudi ekibinde 44 maça çıkan 33 yaşındaki Fransız, 4 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. N'Golo Kante, iki kez şampiyonluk yaşadığı Premier Lig'de Leicester City ve Chelsea formalarını giydi. Chelsea'den 2023'te sözleşmesi sona erdikten sonra ayrılan tecrübeli oyuncu, Al Ittihad'a imza atmıştı. Kante daha önce Bologne ve Caen'de de oynadı.